Merhaba YouTube. Daha öncesinde bu Skinarma'nın Saido isimli şeffaf Clear diye geçen kılıfını incelemiştim. Bu kılıfı telefonu sipariş vermeden önce sipariş verdim. Ve elime geçtikten sonra yaklaşık bir on sekiz yirmi gün sonra da telefon geldi elime. O sırada hiç kullanılmadı. Ve arkasından kılıfı kullanmaya başladım. Telefon geldikten sonra kılıfı kullanmaya başladım. Ve hızlı bir şekilde kılıfın sarardığını gördüm. Ve çok ciddi bir hızla sarardı. Yani daha önceden hep kötülerim hatta da sonra pişman oldum. Ee, Spigen markasının ürünlerine kadar hepsi sararıyor maalesef. Ama bu ürünün bu kadar kısa sürede, bir, bir buçuk ay gibi sürede sararması gerçekten insanı enayi gibi hissettiriyor. Ve arkasından Kılıf Plus isimli satıcıya hepsi burada nokta com üzerinden almıştım. Ee, konuyla ilgili mail attım. Maile cevap bile vermediler. Yani günler geçti. Hatta sonrasında hatırlatma diye attım. Yine günler geçti. Hiçbir şekilde bir cevap gelmedi. Aradım. İşte şunu da silmişsinizdir, bunu da silmişsinizdir, şöyle yapmışsınızdır diye hemen daha konuyu bilip bilmeden bir tane hanımefendi suçlamaya başladı. Sonrasında da maili incelemelerini istedim. Peki biz inceleyip döneceğiz dediler. O günden bugüne aradan yaklaşık beş altı ay geçti. Hiç kimsenin dönüp de, e, bir şey ne oldu kardeşim, ne sıkıntım var diye soran olmadı. Bunu hepsi burada nokta com üzerindeki yorumlar kısmından da müşteriyle muhatap olmadıklarını belirttim. Kısacası üç dört ay içerisinde Skinarma'nın bu kılıfları böyle sapsarı oluyor. Şöyle şeffaf kılıflar sararır. No name kılıflar da sararır. Spigen'de alsan sararır, Skinarma'da sararır. Ama en azından Spigen dediğiniz firmada bir muhatap var. Adamlar garanti süresi muhatap var. İade süresi geçmiş ürünü benden iade aldılar. Ya yıllardan beri ürün inceliyorum biliyorsunuz. Hani yaşadığım tecrübelerdeki fiyatlarından dolayı hep şey yaparım. Bu markayı ilk kez deneyeyim dedim. Çok güzel kılıf bak. Kılıfın kalitesine hiçbir şey demiyorum. Şu arka kısmı e, sert plastik mika olduğundan dolayı çok çabuk çiziliyor. Şuralarda çok ciddi çizikler var. Bunlar t-, araçtaki telefon tutucuya sokarken oldu. Onlarla ilgili zaten bir şikayetim yok. Ben yaptım onları. Ama bin küsür lira verdiğim bir kılıfın bir ayda, bir buçuk ayda sararıyor olmasının izahatı yok. Yani dört yüz beş yüz liralık kılıflar bile altı yedi ayda sararıyor. Ve muhatap yok yani. O en azından kardeşim bu sararıyor vesaire deseler de o da. Yani hiç maillere bile dönmüyorlar ya. Adamların umurunda değil. Sattıktan sonra tanımıyor sizi. Bilginiz olsun. Skinarma'yı ben ilk defa test ettim, denedim bu sene. Ee, malzeme kalitesi olarak güzel ama hani böyle sararacak, sorun yaşayacağınız renkleri, ürünleri tercih etmeyin. Muhatap bulamıyorsunuz. Hiçbir şekilde Siz de konuyla ilgili bir görüşme dahi yapmıyorlar. Hani mail de attım, hadi mail attın arasaydın kardeşim, aradım da kardeşim yani hiçbir şekilde de dönüş olmadı. Kılıf güzel. Ha, şeyden dolayı sıkıntı yok şu anlık. Telefon natural titanyum olduğu için yan taraflarda o sarılık zaten telefonun da bir hafif bir bej rengi olduğu için çok sırıtmıyor ama Kılıf Plus satıcısından da uzak durun. Yani onu söyleyeyim, hiç maillere dahi dönmüyorlar. Burada asıl sorun o. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.